Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene köy hayatına devam ediyoruz. Şimdi bir araba sırayla doldurup geldik. Onları da ineklere vereceğiz. Şimdi ineğimizi falan sağacağız. Gene koyunlarımıza falan bakacağız. Köpeklerimize mama vereceğiz. Ee, şimdi ise ben bu sıracı dökeceğim. Sonra ise ineklere falan altını çekmeye başlayacağız. Küreyeceğiz. Onlara devam edeceğiz.
Başladım.
Şimdi ineğimize sütü şeyini getirdik, kabını getirdik. Şimdi ineğe sulamaya başlayacağız. Ee, şu Mehmet'i bir tane ineğimizi suluyor. Hiç. Hiç. Hiç bak, hiç.
Hadi bakalım.
Hiç. Hiç. Hiç.
Al Mehmet, görüyor musun? Zaten korkmasa elini al.
Hiç. Oha. Gel lan. Oh.
Hey!
Yürü.
Vuracaktın, korkmuş ondan.
Şimdi bu ineğimiz tosuna geliyor. Gel. Gel. Gel lan.
Hadi onu bırakamaz mı? Şöyle şey.
Geç. Şimdi biz bu ineği suluyor. İneklere giderken boynundan gideceğim. Arka zinciri. Şimdi burada e, bir tane sap paylaş attık. Yem karılıyor içeride, içinde. Kameraman istesen yemi gösterebilirim içinde karıldığını. Samanı. İneklerimiz biraz mız mız. Ee, sular biraz ne öyleyse içmiyorlar. Kameraman bir şey söyleyeyim mi? Oradan giderken sen şuraya geç. Şimdi inek oradan hızlıca kaçıp gidiyor, haber olsun. Dışarı eksi bir ya da eksi iki derece. Kar havası var dışarıda. Şimdi bu ineği sulayalım. Öbür inekleri sularken de kaydı tekrar e, kameraman başladı. Evet arkadaşlar, şimdi ikizim de inek ineğe sulamaya başladı. Ben bir tane suladım, o biraz şeydi, e, tosuna geliyordu. O onu suluyor. Ben de şimdi ineklerin gübresini atacağım. Burada inek biraz şey yapıyor. Şimdi ben bu ineklerin gübresini atayım. Ondan sonra bakalım. Şimdi ineklerin gübresini atacağım. Onun için kamerayı açtım. Şimdi ilk önce ineklerin gübrelerini böyle yığıyoruz. Böyle. At bir şekilde. Hiç. Hiç kızım hiç. Şimdi ilk önce şunları şöyle çekelim.
Ha biraz şu ışık parlayabilir de. Kusura bakmayın ha, haberiniz olsun. Işık biraz parlayabilir. Kameraman dikkatli ol, orada telefon var, haberin olsun.
Nerede?
Aa, mısırın içinde.
Hı hı.
Ana arkandaydı.
Ay!
Telefon var. Şimdi ineğimizin kotoranını çektik. Şimdi kürekle ineğimizin gübresini atacağız. Kürekle. Kameraman sen yavaş yavaş bak hayvanları. Ya da şu gübreyi bana sana zahmet çekersen sevinirim.
Bir bu telefon.
Ne suladınız?
Böyle çeş çeşme suladım.
Aydın çeşmeyi suladı.
Düve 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 biraz sıkın.
Şimdi ise
Düve şöyle salim yana sen sürebilir miyim?
şimdi ben gübreler atmaya devam ediyorum. Babaannem de geldi. Bu da yardım ediyor.
Evet, evet arkadaşlar. İneklerimizi suluyoruz yavaş yavaş. Ee, gübrelerimizi atıyoruz. Büyük gübrelerimizi.
Ay.
Tut da ben, ben atayım gerisini. Geç.
Sen tamam haydi.
Şimdi ikizim geçti. Babaannem de burada inekle birini götürüyor. Şimdi bu arkadaşımız da burada yardımcı oluyor bize. Seviniyoruz. Şimdi biz de şöyle toplayalım gübremizi. Toplayabilirsek. Eğer. Şimdi ben bu telefonu şuraya sabitleyip e, oradan siz izleyin. Biz inekler gübreye attığımızı. Şöyle tam açıyla duruyor. Şimdi biz bunları iki dakikada temizleyelim.
Arkadaşlar okumak hayal. Okuyor. Abi biz de okuyor. Biz de cambaz oluyor.
Ve ineklerimizi gübresini çekiyor.
İsterseniz Ali ben atayım. Dokuz iki dakikada gel. Sen atayım. Sen topla. Sen topla şunu. Şunu topla. Bak gel gel şunu şunu. Şunu topla. İki dakikada. Hemen atalım. Sonra ineklerimizi bunlara dolduracağız. Geç karşıya geç, karşıma geç. Karşıma geç, karşıma. Karşıma. Gel gel gel. Şimdi.
Bana bana ben diğerlerini atardım. Küçük bir sağ.
Şunu aynı şunu topla.
Hey! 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 Onu da sen
Kapattınız mı hepiniz?
Yo daha açık.
Hasan sula da şunu.
Kameraya da hadi.
Sen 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 şu düve sıra ben atarım.
Hasan düve. Hasan düve sula gel, düve sula gel.
Tamam tamam sen at.
Düve sula gel.
Geç. Şimdi ineklerimizin gübresi az kaldı. Onları atalım. Sonra ineklere yem dökeceğiz. Ee, yem dökerken kay... Şimdi ineklerimizin gübresini attık. İkizim burada ineğe götürüyor. Böyle. Burada da yem karıldı. Şimdi şöyle yem karıldı. Şuradan dışarı çıkalım. Şimdi buradan da saman karılıyor. Şimdi birazdan bu da güveçler yemiyordu. Şimdi ikizim burada yem kar, e, ineğe su veriyor. Babaanneme diyeyim de inekleri yemini boşaltacak mıyız? Babaannem, babaannem burada değil. Şimdi ben bu kaydı durdurayım da inekler e, yeme dökerken geri açayım. Evet arkadaşlar, e, yem samanı boşalttık, şimdi ikinciyi attık. Şimdi birazdan kes atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı torba saman çıkıyor. Şimdi ise kese atalım şeyin içine, makinemizin içine gelin. Güvercinlerimiz de var. Güvercinlerimiz de uçuyor. Burada da yiyorlar. Kameraman istediğin şunun için çekebilir.
Şimdi testimizi atalım. Ondan sonra e, şu merdivenin ayağını hafif biraz daha kısaltacağız hızarla. Biraz uzun olmuş. Şunu da attık mı bitiyor diyecektim ve dedim. Şimdi bu yarım dakika, yarım saat ona göre karılıyor. Şimdi biz gidelim. Hızarımızı alarak gelelim. <coughs> Sonra koyunlara dökeceğiz. Şimdi şöyle gidelim. Şu el arabasını da devrilmiş. Hayvanlar devrilmiş. Şöyle, şöyle dursun. Şimdi gidelim. Hızarımızı alalım. Ama tutun. Şimdi açalım şunu. Gidelim. Hızarımız bu. Bu sene yeni aldık. Kapımız var. Şimdi varalım şeyimizi de keselim. Ayağı abi bir kısaltalım. Bugün tüp fiyatı çalıştıracaktık. Tüp fiyatının aküsü bitmiş. Bundan dolayı yarın ya da bir gün akü doldururuz. Şimdi şu merdiveni ayağını biraz daha kısaltacağız. Alt tarafını kısaltacağız. Şimdi ayağımızı kısaltalım. Şöyle hızarımızı bir açalım. Korumasını. Şuradan sürgünü açalım. Açabilirsek. Kameraman yardımcı olsun. Kameraman bu niye aşağı inmiyor?
Arkadaşlar biz açıp gelelim. Evet arkadaşlar yaptık. Çalıştır. Yere koy da çalıştır.
Biraz, biraz soğuk. Ondan dolayı Şimdi kestik. Sattık gideceğimi. Şimdi bir de deneyelim. Olmuş mu diye. Tam güzel olmuş. Tam babaannelik, babaannemlik. Çok iyi. Şimdi şu odunlarımızı şuraya atalım. Kızlarımızın korumalarını geri açalım. Kapatalım. Şunu da şuraya sokalım. Şimdi biz bu hızarı koyayım gelip. Haydi tekrardan açalım. Evet arkadaşlar. Hızarı koydum geldim. Şimdi yemimiz samanımıza bir bakalım. Karılmışsa boşaltacağız, karılmamışsa boşaltmayacağız. Şöyle biraz daha diri gibi duruyor. Hafif biraz daha karışsın diyorum. İyi olur. Şimdi biz de varalım içeriye. Babaannemin inekleri sağıyor herhalde. Bakalım. Sonra buradan yem götürdük.
He?
Kaç inek? Ne? Yaptım, merdiveni ıslattım.
Ne?
Yemi de karıyor. Torbaya doldurduk mu kaç inek geldi? Evet, dört, altı, yedi, yedi,
E? Ne?
yedi. Helal helal. Şimdi ikinci inekte babaannem sonra buna geçecek. Sonra şuna şuna geçecek işte.
Onu sana da.
Şimdi, şimdi arkadaşlar saman getireceğiz. İneklere samanımızı dökeceğiz. Ardına da yem dökülecek. Şimdi elimize eldivenimizi vuralım. Samanımızı dökelim. Babaannem
Arkadaşlar o samanı dökerken ben de yemleri vereceğim ineklere.
ee, yemi dökerken babaanneme sor. Babaannem şu ikinci şuradaki inek var ya.
Bir de bana diyor.
Şuradaki ineğe az döküyordu.
Tamam,
Şimdi
Babaannem şuradan başlar, ben de oradan.
tamam.
Oradan üçe döküyorum. Ben şimdi çok uzağa bak, sen dök.
Tamam. Şimdi ineğimizi birine getirdik. Döküyor.
Hadi. Sen de aşırı doldurma Ali.
efendim bana. Tamam.
Sen de bana az, az getiriyorsun.
Kaç. Kaç kızım? Kaç.
Bu yana bu yana az bu yana.
Yeter mi şu kadar kız?
Yeter bak araya üçe dökeceğim işte.
Hiç. Hadi. Hadi. Şimdi ee, bir tane elli kiloluk yeme yem torbasına bayağı samanı dolduruyoruz. üç tane ineğe bölüştürüyoruz.
Eldiven var mı?
Eldiven mi?
He.
Oradan al gel.
Montifonla şey olmuyor mu?
He, kendim alacağım onu he. Kendim alacağım araya al götür.
Şimdi üç ineğe bölüştürdük. Şimdi ise bu üç ineğe bölüştüreceğiz. Haydi.
Yeter bana. Para. Son elimi ver. Son.
Hadi gidelim. Gidelim bak.
Şimdi iki ineğe döktük. Kaç. Tamam, buna döktük. Hadi.
He.
Kaç dökünce.
Ha, götürün yanına.
Kaç. Yeter mi?
Şurada samanı dök samanları.
Parayı ne dök döktün mü?
Yeter mi?
Hasan samanı orada var öbür tarafta Hasan. Oradan al.
Varsa, varsa onu oradan iki.
Oradan al gel samanları az az dök sen çekme. Çok dökme.
Şeyden mi? Ee, yem kardığım yerden alayım.
Evet, he, al al sen oradan dök samanları.
Tamam. Şimdi üçünü alalım.
Hadi.
Efendim?
İyice doldur gel de şuna dök. Sana bir getir. Ya bak ya Allah ya Rabbim ya Allah ya.
Şimdi küçük bayağı az bile dökelim. Doldular.
Ha.
Şöyle dökelim. Şimdi bunları döktük. Üç. Üç. Şimdi
Ya bak ne demek ya Allah'ım gene de Türkiye'de abi ya. Lan niye Allah belanı versin Allah seni Allah belanı.
eşeğimize de samanın abi külünden veriyor.
Lan namussuz lan namussuz. Lan namussuz. Lan niye getiriyorsun şuna yemi lan?
Neyi?
Şuna yemi lan.
Şimdi ineklerimize bunu verdik. Samanımızı verdik. Şöyle alayım.
Lan yem
Şöyle. Hadi getiriyor mu? İkisini de ineklere veriyor. Yemi.
Getir oğlum şuna gelsene ya.
Şöyle.
Her yerim boku düştü namussuzdan.
Baba, babaannem burada inek sağıyor.
Oha!
İkizini de getirdi, yem döküyor. Böyle güzel. Biri saman. Güzel yem. Şöyle onda da var. Öyle. Şimdi ben gideyim o zaman anne şey yapayım. E, makinenin içindekini boşaltayım.
Bak kalksın beni bağırtırma lan.
Kalsın da.
Karar mı daha ya?
Bakalım.
Varsın bize oğlum, varsın ya.
Tamam tamam. Şimdi bakalım varmış mı? Kalmamış mı diye. Biraz daha. Biraz daha diye. Abi biraz daha kalsın diyor. Şöyle kalsın. Şimdi şuradan da içeri gidelim. Burada yem kardığımız yer. Şimdi şöyle. Bunu ikizim yem götürüyor. Şurada küspemiz var. Şöyle. Yem döküp geliyor da. Buradan içeriden. Şimdi geliyor.
Cambazım efendim.
Bu arkadaş ineklerimize yem döküyor. Güzelce yem dolduruyor arkadaşımız. Şimdi dışarı çıkalım. Güvercinlerimize bakalım. Nasıl hazırlar diye. Güvercinlerimize burada yarısı yerde duruyor. Burada. Güzelce yem yiyorlar. Hepsi geldi, hepsi. Hepsi geldi. Şurada da yemler var. Samanımız daha kalmıyor. Böyle. Şimdi ineğimize yem döktükten sonra e, kaydı tekrar açalım. E, koyunlara da açarken, e, dökerken açayım. Şimdi arkadaşlar koyunlarımızı dökeceğiz güzelce. Işığımızı yakalım. Işık yine yanmıyor. Buraya yakmadan. Sonra dolduracağız. Sonra şöyle samanımızı alalım. İçeri geçelim. Kameraman kapıyı kapatalım da ne olur ne olmaz. Koyun moyun girer içeri. Şimdi samanımızı boşaltalım yavaş yavaş koyunlarımıza.
Evet arkadaşlar. Şimdi koyunlarımıza e, saman dökeceğiz. Ondan sonra zaten bugünlük işimiz bit bitiyor zaten. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.